Evet, merhabalar. Eylül ayına kampanyalı giren modellerden bir tanesi de Mini Countryman oldu. Countryman'in kampanyalarına bir bakış atmadan önce şöyle bir ürünü hatırlayalım. Countryman hem elektrikli hem benzinli olarak ülkemizde satılıyor. Elektrikli tarafında yüzde on Ö T V'de olmasıyla beraber ciddi satış adetlerini yakalamıştı. Şu anda yüzde yirmi beş Ö T V'de yine rekabette öne çıkan ürünlerden bir tanesi. Şimdi kampanyanın detayına bakalım. Benzinli motorlu versiyon yani Mini Countryman C'de dört milyon seksen bin yüz lira yerine fiyat üç milyon altı yüz on altı bin lira indirilmiş. Burada dört yüz altmış dört bin yüz liralık bir indirim karşımıza çıkıyor. Yine benzinli motorlu Countryman John Cooper Works'te ise rakam dört milyon dört yüz elli dört bin liradan dört milyon yüz kırk dört bin liraya iniyor. Burada yaklaşık üç yüz on bin liralık bir indirim karşımıza çıkıyor. Evet, Mini Countryman benzinli modellerle ilgili kampanyalı fiyatları sizinle paylaşmış oldum. Bu fiyat etiketiyle siz bir benzinli Mini Countryman'i tercih eder miydiniz? Yorumlara bekliyorum. Elektrikli versiyon yine fiyat avantajını korumaya devam ediyor. iki milyon dört yüz seksen bin lirayla yüzde yirmi beş Ö T V'nin limitinde kalıyor. Bu fiyatlarla beraber bence hala elektrikli versiyonu mantıklı gözüküyor. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.